Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta doğal afetlere karşı hayatta kalmaya çalışacağız. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Doğal felaketlerden kurtulmaya elinden geleni yap. Her türlü rastgele bir harita ve felaket. Eğer ölürsen diğer oyuncuları lobiden izleyebilirsin. Hazır ol, yakında yeni bir tur başlayacak. Evet. Efendim. Şöyle bir çıkalım bakalım. Doğal afet. Nasıl bir doğal afet bizi bekliyor olacak. Şöyle ne yapıyoruz? Buradan bunu izliyoruz. Turumuz ne zaman başlıyor? Şöyle bir bakayım, gözden geçireyim insanlar. Oo. Oha. Biz bir uçurumun içinde miyiz şu an? Oha, onlar oraya nasıl çıkmış? Gidiyorum. Bir dakika, neredeyim ben? Sanırım böyle bir şey yapmamam gerekiyordu. Evet. Aşağı iniş yok mu? Bir de şöyle bir bakayım. Peki benim aşırı güzel bir şekilde moda ikonu olmam. Bakın eteğimin üzerinde pantolon var altında. Böyle bir moda ikonu. Başladık mı? Ne yaşanıyor? Çılgın Konak. Haritamız Çılgın Konak'mış arkadaşlar. Çılgın Konak'ta hayatta kalmaya çalışacağız. Evet. Başladı. Oha, ne kadar çok kişiyiz. Ay, ne yapacağız burada? Burada mesela nasıl bir hayatta kalma tecrübesi yaşayacağız? Algılayamadım. Bir bakalım bakalım. Evet. Yukarı çıkalım. Çekil dayı. Burada doğal afetler bizi bekliyor olacak değil mi? Evin böyle bir saklanacak yer falan bakalım da bari. Oo, burası neresiymiş? Çekilin ya! Allah'ım ya! Düşürdüler beni ya. Asitli ya, asit yağmuru, içeride kalın. Oha, afet uyarısı. Nasıl asit yağmuru? Burada kalmalıyız şu an. Ha, oraya gitmeyek yani. Tamam, içeride kal dedi. Tamam, ben şurada oturayım bari, ne yapayım? Ha? Asit yağmurunu bekliyorum şu an. Dışarıda asit yağmuru mu var? Bir bakayım. Göremiyorum ki. Ay, dışarıda olanlar öldü mü acaba? Ay, harbiden bir şeyler oluyor şu an. Ben oturayım şurada en iyisi ya. O sırada asit yağmuru yağarken bizim mod. Değil mi kanka? Ha, televizyon açaydık bari. Sakin bir şekilde. Ay evet, harbiden bakın dışarıdan bir şeyler geliyor. Asit bunlar, asit. Pencere kenarına da oturmayak da bari. Ne olur ne olmaz. Şu an canımız bu kadar. Hiç eksilmemiş. Çok mutluyum. Doğal afetlere karşı benim mod ektedir arkadaşlar. Oo, acaba kaç kişi kaldık? Güzel değil mi? Nasılsınız dostlar? Yani bu asit yağmurları da hep yağıyor biliyor musunuz? Ne yapacağız? Ne zaman deyinecek hiçbir fikrim yok. Değil mi dostlar? Şöyle bakalım, biraz ilerlesek mi? Oo. Ay ay ay. Ah! Ha, hayatta kaldık, tamam. Aman. Ay, şey olduk sandım var ya. Güzel. Bakalım sıradaki görevimiz ne? Bize ne diyecekler? Asit yağmurlarından kurtulduk. Sonraki harita cam ofis. Cam ofis nasıl bir şey olabilir? Deprem falan olabilir mi acaba? Sel basabilir belki, değil mi? Sanki cam ofis. Bir bakalım cam ofiste ne yaşayabiliriz? Bir ilerleyelim bakalım. Bunlar nereye gidiyor? Bunların ben bir takip edeyim. Bunlar bilir kişilere benziyor biraz. Şöyle gidelim. Belki selmel basar.
Aynen olabilir. Şöyle ilerliyorum ben. Doğal afetimiz ne acaba? Merak ettim. Yine asit yağmuru derse var ya. Ne yapıyoruz dayılar? Ha? O şeytan mı ya? O ne kılık öyle? Ne diyor? Meteor! Meteor! Allah! Meteor yağıyor! Ah! Oha! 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 Hii! Öldüm, inanamıyorum. Abi. Ama buradan kim canlı çıkabilirdi ki? Nereye girebilirdik? Oha, herkes ölüyor şu an. Hii! Bütün doğal afeti izliyoruz şu an. Abi. Oo, herkes ölür. Şu hale bak. Resmen meteorlardan kaçmamız lazım. Bakın oradan kaçıyor. Abi inanamıyorum. Oha, nasıl kaçıyor o? Çok korkunç. Dışarıda olmak daha mantıklı. Aynen bak, böyle bir ortamda dışarıda durmak lazım. Cama çünkü daha fazla düşüyor sanki. Mesela şu çocuk ne yapıyor şurada? Ay ne kadar korkunç. İnsanları ölürken izlemek. Çok kötü. Ay bu çocuğa hiçbir şey olmuyor ya. Şaka gibi. O zaman evet, hiçbir şekilde cam ofise hiçbir şekilde girmememiz lazımdı. Şu hale bak. İnanamıyorum ya. Nasıl öldüm ama. İyi öldük. Vallahi çok güzel öldük. Ay harbiden bakın şu çocuğa hiçbir şey olmuyor ya. <laughs> İnanılır gibi değil. Hayatta kalanlar çok iyi. Vallahi iyi hayatta kaldınız dostlar. İnanamıyorum ya. Nasıl bir meteor yağmuruymuş bu ya. Hapishane paniği. Nasıl? Hapishaneden kaçmaya mı çalışacağız acaba? Nasıl bir şey olacak acaba? Hapishane paniği. Acaba hapishaneye girmemeli miyiz? Ne diyorsunuz? Ha, şu kapıdan gireceğiz. Acaba doğal afetimiz ne? Kaçalım bakalım. Yukarı çıkasım yok pek ya. Yukarıda yakalanıyoruz hep. Ben şurada durmak istiyorum. Sanki burada hiç ölmem gibi ama. Bakalım bir dur bakayım. Şurada durayım ben. Canavarlar falan mı? Zombiler mi basacak? Ne olacak? Ben şurada bir saklanayım. Şurada nereymiş öyle? Oha. Eğer şey olursa, bir şey olursa hemen şuradan giderim. Bekliyorum şu an. Volkanik misin be? Volkanlardan uzak dur. Ben şu an böyleyim. Nasıl volkan yani? Bunlar mı volkan yoksa? Bu ne? Biz burada kalalım. Ne diyorsun? Allah! Hayır! Hayır! Tamam, burası daha güvenilir gibi. Oha! Allah! Ne yapacağız? Dostlar, volkanik püskürtme. Ay ne yapacağım bilmiyorum hiç. Şu tarafa mı geçsem? Bu ne? Burada dursam ne olur? Hay senin. Allah çekil. Yukarıda ne var? Şöyle bir izleyeyim.
Ay. Bakın bir şeyler oluyor orada. Hayır hayır, düşeceğim. Düşeceğim, in aşağı, in, in, in. Aşağı in aşağı. Ay kafama gelecek benim burası. Gerçekten. Aşağı iner misin canım benim? Ha. Ne yapsam? Ne yapsam hiç bilmiyorum. Kafama gelebilir, buradan kafama gelebilir. Burası güvenilir gibi. Hayatta kalanlar sibel özekici hayatta kaldı, yaşasın. Vallahi başardık ha. Çok mutluyum. İlerleyelim bakalım. Yüksek okul mu? Burada nasıl bir doğal afet olabilir mesela? Yüksek okul dediğin üniversitedeyiz herhalde. Tamam. İlerleyelim bakalım. Ne var ne yok. Şuraya bir zıplayak. Dayı. Hah. Saatte biri çeyrek geçiyormuş. Nasıl bir doğal afet olabilir? Deprem falan mı? Aa, doğal afet deyince direkt aklıma sel ve deprem geliyor ya. Sanki başka hiçbir şekilde doğal afet yokmuş gibi. Ben şurada bir oturayım. Şu masada oturayım ya da. Hı. Vallahi şöyle bir otursak iyi olacaktı. <laughs> Dostum ne yapıyorsun? Woo! Çok iyiyim. Meteor mu? Anam. Tam gökdelenden uzak dur diyor da. Kapı kenarlarında mı durmalıyım acaba? Ay yine meteor geliyor ya. Ben şu kapı kenarında bir durayım. Belki bana burada hiçbir şey olmaz. Abi çık ya. Hadi inşallah bir şey olmaz. Sanki kapı kenarları çok güvenilir gibi geliyor bana. Bu ne abi, sürekli başımıza taş düştü ya. Bu nasıl bir şey ya böyle? Meteor da meteor. Çocuk ne yapıyor burada? Ben bunun var ya şeyine inanıyorum. Bu hep hayatta kalıyor. O sırada benim kafanın uçuş şekli ya. Şaka mı bu ya? Nasıl öldük yine? Farkındaysanız hep meteorda ölüyorum arkadaşlar. Çok saçma çünkü. Başıma neden taş yağıyor benim ya? Bu ne yapıyor ya burada? Donuyor mu yavrum? Ha? Karlar kraliçesi misin sen? Bir izleyeyim şunları bakayım ne yapıyorlar ya? Bu nasıl bir iştir böyle ya? Puh! Başımıza taş yağıyor. Gerçekten şu hale bak. Şaka gibi. Bak bu hayatta kalmış ya. Beni öldürdü, kendisi hayatta kaldı, görüyor musun? Sonraki harita surf merkezi ha. Net sel basacak bunun farkındaysanız. Kesin yani. Abi sel olacaksa bizim nereye girmemiz lazım? Bizim şuraya girsek ya da şöyle yukarı çıksak mesela. En tepeye çıkmam lazım benim. Koşun koşun koşun. Surf merkezine nasıl doğal afet olur? Ya of çocuğum ya. Allah'ım ya. Nasıl koşuyorlar? Şuna bakın, çıkın ya. Hani burada şey? Kaya kalak. Ah çıktım ben. Vallahi baga girdim. Ay.
Niye böyle kaldım? Ay ben neredeyim? Ateş. Ateşten uzak durun mu? Nasıl ateş? Sörf merkezinde ateşin ne işi var? Neyse ben sıkıştım bir yere de arkadaşlar herhalde buraya ateş gelmez diye düşünmekteyim ya. Ne diyorsunuz? Ay suyun içine girmeliyiz o zaman ya. Yangın mı var yani? Ay harbi yangın var. Ay ben buraya sıkıştım ama yine yanacağım ya. Ya puh ya abi. Yanıyor muyum şu an? Vallahi yanıyorum ha ben. Ben şu an ay, çok yandım hem de ya. Koş koş. <laughs> Ama ben bug'a girdim. İmdat! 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 Suya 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 koş hemen. Hemen suya koş. Burası da olur bak. Ya beni niye itiyorsunuz? Ya beni bak, beni itiyorlar ya. Abi yazık günahtır. Beni de alın ya. Beni de alın be. Kaldım böyle burada da. Ay, her yer ateş oldu. Ay buralarda yanacak mı acaba? Vallahi Allah için beni suya atın. Heh. Ateşten kurtulmanın yolu. Beni öldüremezsiniz. Ciddi misin ya? Abi ateşten kurtulmanın yolu suya atlamaktır. İnanamıyorum ya. Of, hayret bir şey. Abi hiçbir doğal afette hayatta kalamıyorum. İnşallah gerçek hayatta böyle bir <laughs> problemle karşılaşmam. Şuna bakın, adı yandı bitti kül oldu ya. Sıradaki haritamız güvenlik haritası mı? Neresi burası? İnşaat. Tamam, inşaat alanına geldik şu an. Ne yapacağız burada? Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Bilmiyorum. Şöyle kalsam mı acaba? Şunun altında kalsak iyi olacak. Burada ne gibi bir problem olabilir acaba? Doğal afeti bekliyorum hocam. Ha? Deprem mi? Allah seni kahretmesin, deprem işte. Bunu bekliyordum. Allah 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 Allah. Çıktım çıktım, ben dışarıdayım. Allah ne yapacağız? Ay çok korkunç Allah'ım. Sen koru sen koru. <laughs> Ay kafama düştü mü? Kafama bir şeyler düşüyor, düşüyorum. Ay. Zıplaya zıplaya depremden koruyorum kendimi, şaka mı bu? İnanamıyorum, her yer yerle bir oluyor şu an. Şurada sanki hiçbir şey olmuyor gibi. Her türlü böyle zıplamam lazım herhalde depremden korunmam için. Ay. Ay kafamıza yıkılacak, inanamıyorum. Ay çok korkunç. İmdat! Help! Yardım ihtiyacım var. Yardım. Yardım hadi. Hadi hadi hadi. Allah'ım bu da bitsin şu deprem hadi. Ay çok korkunç vallahi. Bitti mi? Hayatta kaldık mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? İlerleyemiyor gibiyim sanki. Ay çok korkunç geliyorlar. Allah'ım. Aha, ay kafama düşecek. Ay kafama düşecek. Ay kafama düşecek. Şuradan uzak dur, şuradan uzak dur. Ay. Hareket ediyor bunlar. Abi yerle bir olduk. İnanamıyorum. İmdat. Hadi artık ölen ölsün ya. <laughs> Hadi kazananları görelim. Bitti mi deprem? İyi bari. Oo, 4 kişi hayatta kaldı ha. Görüyor musun beni? Vay be, o kadar kişiden ben hayatta kaldım. Hayret, nasıl olabilir böyle bir şey? Normalde ben hep yenilirdim yani. Başımıza taş yağacak. Harbiden yağıyor. Gökyüzü kulesi. Gökyüzü kulesi nasıl bir şey olabilir mesela? Bayağı neredeyiz şu an? Oha, buraya mı çıkacağız? Ya yine sanki bir meteor var gibi hissediyorum ben. Ne diyorsunuz? Ben şuradan çıkayım bari. Herkes oradan çıkıyor. Şöyle ilerleyeyim bakayım. Yani en yükseğe mi çıkmaya çalışacağız? Ne yapacağız? Yine deprem olursa gerilirim bak. Sel mi olacak acaba? Hiç sel olmuyor. Seli bekliyorum olmasını. Ama inatla olmuyor gibi. Var ya, eğer aşağı inmem gerekirse bu kadar çıktım. Bir daha nasıl ineceğim hiçbir fikrim yok. Biraz daha çıkayım bari. Şöyle çık. Örümcek virüs, kalabalıklardan kaçın. Hii, Allah. Kalabalıktan kaç diyor. Kaçtım. Kaçtım da. Ay! Şu virüs mü? Ay çocuk öldü mü? Kalabalıktan kaç diyor. Atlayayım mı şuradan? Hay senin, intihar ettim ya. <laughs> Virüsten kaçacağım derken atladım öldüm ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte doğal afetlerden kaçmaya çalıştık. Umarım doğal afetler sadece Roblox videosunda olur. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.